Merhaba sevgili akrepler. dokuz on beş Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta başında e, pazartesi sabahı Ay Terazi burcunda ve boşlukta olacak. Biraz içe dönük olabilirsiniz, daha e, kararsız olabilirsiniz, motivasyon biraz düşük olabilir. Öğleden sonra on üç kırktan itibaren Ay Akrep burcuna geçince enerjiniz de yerine gelecek. Kendinizi daha fazla öne çıkarmak isteyeceksiniz sevgili akrepler. Haftanın ilk günleri Ay sizin burcunuzda ilerliyor olacak. on Haziran'da özellikle ilişkilerde ve ortaklıklarda biraz daha temkinli olmanız gerekebilir. Yakın arkadaşlıklarda e, ilişkilere dikkat etmemiz gerekiyor. Sorumluluklar e, gündemde olabilir. Bu nedenle birazcık kendimizi belki karamsar e, ve yorgun hissedebiliriz on Haziran'da. on bir Haziran'da daha rahat enerjiler gündemde olacak. Ay Jüpiter'le e, üçgen açı yapınca e, daha iyimser hissedebileceğiz kendimizi. Daha huzurlu bir gün geçirmemiz mümkün. on bir Haziran akşam saatlerinden itibaren Ay Yay burcuna geçince dolunay enerjilerini daha fazla hissetmeye başlayacağız. on üç Haziran sabah erken saatlerde yedi on ikide yirmi iki derece Yay burcunda dolunay meydana geliyor. Dolunay sizin ikinci evinizde meydana geleceği için özellikle parayla ilgili konulara dikkat çekiyor. Çalışmalarınız karşılığı gelen paralar gündemde olabilir. Daha önceden başlamış bazı girişimlerden sonuç alabilirsiniz. Beklediğiniz bazı paralar elinize geçebilir. Bunun yanı sıra yeni bir yatırım yapabilirsiniz. Bazı alışverişler gündemde olabilir. Yay burcundayken özellikle seyahat için veya tatil için ya da eğitim için bazı harcamalar yapabilirsiniz veya eğitimle ilgili konulardan, medya, yayıncılıkla ilgili konulardan bazı kazançlar da gündemde olabilir sevgili akrepler. Evet, on üç Haziran akşam saatlerinden itibaren Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapınca hafta sonu özellikle yakın çevre ilişkileriniz güçlenebilir. Kardeşler, akrabalar, komşularla zaman geçirebilirsiniz. Kısa seyahatler olabilir. İletişim trafiği artabilir. Ancak hafta boyunca Merkür'ün retro olduğunu da unutmamak gerekiyor. Merkür retrosu şu sıralarda zaman zaman iletişimlerde bazı aksamalara, gecikmelere, tersliklere neden olabilir. Merkür Yengeç burcunda retro yapacak. Özellikle seyahatler, akrabalar, yurt dışı ile ilgili konular, hukuksal konularda eskiden kalan konulara biraz daha zaman ayırabilirsiniz. Eksikleri tamamlayabilirsiniz bu süreç içerisinde sevgili akrepler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu izleyin. Bunun yanı sıra hafta içerisinde hazırladığımız günlük gökyüzü değerlendirmelerini de takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.